İl Genel Meclisi Mayıs ayı oturumlarına dördüncü birleşimle devam ediyor.
Gündem maddelerini görüşmek üzere birleşimi açıyorum. Yoklamayla başlıyoruz.
Meclis Başkanlığı'nı İbrahim Şerbet'in yaptığı oturumlarda gündem maddeleri ve önergeler görüşülerek karara bağlandı. Birleşimlerde yatırım programı değişikliği önergesi okunarak oy birliğiyle kabul edildi.
Kabul edenler, kabul etmeyenler, çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Gündem dışı söz alan M H P Meclis Üyesi Osman Dilek, özel idarenin kesin hesap cetveli görüşmelerinde M H P grubu olarak soru sormalarından bazı meclis üyelerinin rahatsızlık duyduğunu iddia etti.
Beş senedir bu kesin hesaplar geldi, bütçeler geldi, gitti. Ben burada hepsini saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. yirmi tane AK Partili İl Genel Meclis üyelerimiz var bu bütçeyle ilgili, bu kesin hesapla ilgili. Hiçbir itirazları, hiçbir böyle itiraz derken yani kötü manada söylemiyorum. Ya burada bu olsa böyle olurdu, bu programlar bitti mi, bu paralar kullanıldı, bu kadar da borçlanıldı, bari programlarımız bitti mi diye merak edip kimse sormadı. Biz sorduğumuz zaman da bazı zat-ı muhteremler, mesela müdür orada bu konuyla ilgili açıklama yaparken biz soru soruyoruz. Diyoruz ki ben dört senedir beşinci seneye girdik. Özel idarenin borcunun ne kadar olduğunu öğrenemedik. Sorma hakkımızı da elimizden kimse almasın. Burada biz oradaki yetkili memura bu soruyu sorarken bazı arkadaşlarımız homurdanıp bize cevap veriyorlar. Oturuyorlar, hiç konuşma yok. Biz bir konuyla ilgili bir bilgi istesek, bir şey sorsak, kamu yararına sorsak arkadaşlarımız rahatsız oluyor bazıları.
Osman Dilek'in konuşmasının ardından mecliste Hasan Ertuğrul Kar ve Kainat Bağbudar arasında gergin anlar yaşanırken Meclis Başkanı İbrahim Şerbet'in oturumu kapatmasıyla tansiyon iyice yükseldi.
Yani biz burada biz yapılan haksızlığı isim, zemin vererek söylüyoruz. Biz eğer bizim bu söylememizden arkadaşlarımız, ilçedekiler, bazıları şunlar bunlar rahatsız olduysa ben buradayım ki çıksın cevap versinler. Daire adına burada avukatlık yapmanın, bilmem şu, şu kurum adına avukatlık yapmanın ne anlamı var? Ben vatan haini miyim? Vatansever adalettir, adalet, adaletli olacaksınız. İlçenizde de adaletli olacaksınız, merkezde de adaletli olacaksınız, herkes adaletli olacaksınız. Siz bu adalet duygunuzu yitirmişseniz, ben her konuştuğumda bana saldıracaksanız, ben artık size söyleyecek şeyim yok ya. Ya ağzımızı açıyoruz, ağzımızı ya. Orada kurumdaki adama şey soruyoruz, buradan birisi çıkıyor cevap veriyor. Ya size ne kardeşim? Benim eleştiri hakkımı kullanamaz mıyım?
Burada Adalet ve Kalkınma Partisi'nin üyeleri var. Hepsi adaletli yani.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, hepsine teşekkür ederim. Ben kimseden sorunum yok. Ben adaletsiz.
Evet, evet.
Bize haksızlık, bize haksızlık yapmayın.
Bak bizi burada işte yok sayma hadisesi oradan başlıyor. Çıkın kürsü orada, şey orada. Deyin ki yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsunuz deyin. Yine sesimi çıkarmam. Böyle araya girip böyle Külhan Bey var ya, işte şu şöyleydi, bu böyleydi. Müdahale etme.
Yapmışlarsa hepsi meydandadır. Cetveli vermişler önümüzdedir. Burada herhangi bir sapma ve herhangi bir farklı bir şey yok. Olabilir. Eksik bir şey düzenlemiş olabilir. Hatip de ona bakarak veya kendi fikrini söylemişse de ona da saygı duymuşuz. Herhangi bir şey değil. Ama şimdi e, bazen hatibimiz konuşmalar arasında belki unutuyor yani. Diyor ki bizi yıldıramazsınız. Hayır, kimse ki burası kaba kuvvet gücü yeri değil ki. Burası bir meclis. Siz fikrinizi açıklarken güzel, hoş hoş anlatıyorsunuz. Güzel, iyi de bizim de burada iki kelime söylememiz, o kelimemizi böyle farklı yere çekmenin de, de ben kusur buluyorum. Ama biz cevap vermek hakkımız yok mu yani? Şimdi sonuçta meclistir, tartışıyoruz ama artı ama eksi. Diyorsunuz ki kamuoyu bizi görüyor, ben şikayet ediyorum.
Ben kimseye muhatap da almıyorum. Meclisi muhatap alıyorum. Şahıslarla benim hiçbir ilgim yok. Ama sapla samanı da karıştırmayalım. Yani burada bilmeden yapılan bir şeyi, e, hitabı düzeltmek mahiyetinde ben müdür beye orada bir e, arada bir çıkıştan yani bu yıllara sarış olduğunu beyan etmek istedim. Anlamadım bu niye milletin zoruna gidiyor. Biz görüşümüzü bildirmek avukatlık mı oluyor? Kendileri görüş bildirebiliyor da her türlü konuşuyor da biz konuşunca öyle bir hakkımız yok mu? Ben anlamıyorum bunu. Sırf kendilerinin bir görüş hakkı varmış gibi. Olur mu yani insan buradaki herkesin meclis üyesi?
Dün müdür bey ne dedi?
Borç yok demedim.
Ne kadar borcun?
Borç yok demedim ben. Bak bak bak.
Bağırma!
Saptırmayın onu.
Bağırma! Ben konuşurken sen konuşurken sesimi çıkarmadım lan.
Hem bağırma ya. Bağırma yok. Terbiyesizlik etme, yaşlı başını ölmüş.
Puh!
Kıymetli arkadaşlar, kıymetli arkadaşlar, yarın saat on birde görüşmek üzere sizlere hayırlı günler diliyorum.
Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Terbiyesizler.
Cumanız mübarek olsun.
Bırak sen.
Ben konuşurken, sen konuşurken ağzımı açtın mı ben?
İki günde bir bana.
Niye yalan söylüyorsun?
Yeter yaşına başına ya.
Utanmasın lan.
Utanmadın en büyük.
Arkadaşlar çekme, çekme.
Terbiyesiz.
Terbiyesiz sensin.
Konuşma ya. Yeter terbiyesizlik ya.
Siktir git.
Nedir sen ya?
Var ya.
Arkadaşlar. Böyle adam.
Ya sen tamam ya.
Kimin ne olduğunu herkes biliyor. Kamuoyu da biliyor, vatandaş da biliyor. Kimin kimin fail, kimin şey
Arkadaşlar.
Sahtekar herif.
olduğunu herkes de biliyor.
Tamam karışma.
Sahtekar herif.
Ha, o kadar.
Sahtekar herif.
Tövbe yarabbi. Ben burada borç yok mu dedim?
Utanmadan cevap veriyorsun.
Tamam.
Kim borç yok dedi?
Bak. Lütfen abi.
Sapla samanı karşı bilmeden konuşuyorlar ya.
Sen çok biliyorsun.
Ayıp bir çek Geç geç geç.
Çok biliyorsun lan sen. Terbiyesiz herif.
Terbiyesiz sensin ha. Konuşma. Yaş baş Hele hele.
Seni var ya seni.
Ben aşağıdan gel de.
Gel lan gel, geliyor bak geliyor dönerin anasını. Ha geliyor ha. Geliyor ulan. Sen, sen beni mi korkutacaksın ulan? Seni mermi manyağı yaparım ulan.